Bizim if koşuludur. Şimdi buna geçmeden önce bir tane var is active diye bir bool değişken tanımlayalım. Is active değerimizi başlangıçta false olarak verelim. Şimdi ekrandaki programımız işlemini bitirdiğinde ekrana bitti diye mesaj yazan bir koddan ibaret. Şimdi nedir bu koşul mevzusu? Koşul şudur. Koşulun keyword'ü if, else, boşluk if ve else'ten ibarettir. Bir koşul türü daha var. Onu bir tık sonra konuşuruz. Başlangıç koşulumuz if koşulu, if else koşulu olarak geçer bu. If buradaki var olan değer ve else diyelim buraya. Buraya gelen, yani if keyword ile şu gördüğünüz süslü parantezin başlangıç. Şimdi if'in sintaksı burası. Body'si de bu iki süslü parantezin arası. Else'in sintaks şeyi imzası burası. Else'in body'si de burası. Koşul dediğimiz mevzuda if'in body'sindeki olayların çağrılabilmesi, çalıştırılabilmesi için F M T println koşul doğru, F M T println koşul yanlış. If'in body'sindeki bu mesajı ekranda görebilmek için bu imzanın arasına giren bool türündeki verinin true değerine sahip olması gerekir. Yani buraya giren değişken değer olarak doğru bir değerine eşit ise yazılım buraya geldiğinde bunu sorgular. Burası doğru ise bu kod bloğunu çalıştırır. Burası doğru değil ise bu kod bloğunu çalıştırır. Bu doğruysa bu çalışmaz. Bu doğru değilse de burası çalışmaz. Şimdi bunu çok basit bir şekilde bir çıktısını görelim.
Go run proje go diyelim. Ekrana bitti ve koşul yanlış ifadelerini yazdı. Koşul doğru kısmını çalıştırmadı. Çünkü bizim is active değerimiz false değerine eşit. Burası false olduğuna göre buradaki koşul yanlıştır. Yanlışsa else bloğunun içerisi çalışacaktır. Bu doğrudan bool veri tipini kullanabileceğiniz bir koşul türüdür. Bu birinci tanımlama yöntemimiz. Şimdi eğer isActive'i true yaparsam ve go run proje go dersem bu sefer koşul doğru fonksiyonunu ekrana basacak. Koşul bitti. Bu mesaj bitti mesajı koşuldan bağımsız buranın sonunda çalıştığına göre hiçbir şekilde etkilenmeyecek ve hep çalışacaktır. Is active değeri true olduğunda koşul doğru mesajı ekrana gelecek. Öbüründe yanlış gelecek ve true olduğu için gördüğünüz gibi mesajda koşul doğruyu ekrana bastı. Ama bitti şeyi basmadı. Koşul yanlışı basmadı. Bu birinci e, koşul tanımlama da burada değer olarak kullanabileceğimiz birinci tür bu. Şimdi bool değişkenin ne için kullanıldığını söylemiştik. Bool değişken koşullardaki dallanmayı sağlayan veri türüdür. Doğruysa burası çalışır, değilse burası çalışır. Şimdi başka bir if koşulu yazalım. Var e, diyelim ki Eray'ın yaşı yirmi dört olsun. Var Hüseyin'in yaşı yirmi beş olsun. Şimdi yazacağım koşul şu. Eray'ın yaşı eşit midir? Eşit eşit operatörü conditional operandlardan bir tanesidir. Bakın, eşittir operatörü bir atama operatörüdür. Eşit eşit operatörü aslında eşit mi demektir. Hüseyin'in yaşı. Buraya yaşları aynı değilse Yaşları farklı yazabiliriz. Bu projeyi çalıştırdığımda bu birinci koşulumuzdu. Koşul doğru dedi. Burayı bir açıklamaya alalım. Kafamızı karıştırmasın. Yaşları farklı. Şimdi bu koşulu okuyoruz. Eray'ın yaşı ile Hüseyin yaşı eşit mi diye bir soru sorduk. Bu sorunun cevabı ne olabilir? Bir şey eşit mi? Evet ya da hayır. Evet'in yazılım dilindeki karşılığı true, hayırın yazılım dilindeki karşılığı false'tur. Yani aslında biz bu koşulu sorguladığımızda bize bool türünde bir değişken oluşmuş olur. Is yaşıt diye bir değişken olur. Bunun değeri yaşları eşitse true olur, değilse false olur. If bloğu da, if condition'ı da bunun sorgulamasını yapar. Şimdi Hüseyin'in yaşını bir yaş küçültseydik ve yirmi dört yapsaydık, sorguladığımızda yaşlarının aynı olduğunu görürdük. Yani koşulları kullanırken bu if'in yanındaki kısma doğrudan tipi bool olan veri bir değişken kullanabileceğim gibi if'in yanındaki bu kısımda iki, üç, beş fark etmez birçok değişken arasında koşul operatörlerini kurarak bir sorgulama mekanizması da oluşturabilirim. Bunun sonucuna göre bir şey yaparım veya yapmam. Şimdi burayı, evet, burası bu şekilde dursun. Integer'ları kullanarak başka koşul operatörlerine bakalım. If Hüseyin'in yaşı küçüktür Eray'ın yaşı. Burası için şu bloğu alacağım. Her seferinde mesaj yazmakla uğraşmayalım. Bunu çağırdığımda bize koşul yanlış diyecektir. Çünkü Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından küçük değildir. Bunlar yaşıttırlar. Eğer Hüseyin'in yaşını bir yaş daha küçültür, yirmi üç yaparsam o zaman bu koşulumuz doğru olacaktır. Koşulum bu bloğa çalışacaktır. Bu bloğu çalışmayacaktır. Bu küçüktür operatörü de şimdi bu cümleyi okuduğumuzda şunu yapıyoruz. Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından küçük mü? Bu bir sorudur. Bu sorunun da bir cevabı vardır. Evet veya hayır. Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından küçükse evet cevabını alırız. Dolayısıyla buranın sonucu true olur. True olduğu için de if'in body'si çalışır. Eğer şöyle yaparsak Eray, Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından küçük müdür sorusunun cevabı hayırdır. Bu da false olacaktır. False olduğu için de gidip else, else bloğunun body'si çalışacaktır. Buradaki fonksiyonlar devreye girecektir. Burada küçüktür bir conditional operanttır. Başka bir conditional operand büyüktür. Bunu kullanabiliriz. Küçüktür, büyüktür. Eşit midir sorusunun farklı bir yöntemi eşit değil midir? Bu da bir conditional operanttır. E, iki tane eşittir koyarsanız eşit midir sorusunu, ünlem eşittir koyarsanız eşit değil midir sorusunu sağlamış olursunuz. Başka bir conditional operandımız, bunların hepsi gördüğünüz gibi aslında matematiksel mantığa dayalıdır. Eşit ve şöyle küçük, Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından küçük eşit midir? Bunlar aslında doğrudan matematikteki e, sorgulama yöntemlerinin ta kendisi. Küçük eşit midir? Büyük eşit midir? Onu da yazalım. Büyük ve eşit midir? Eğer Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından büyükse veya eşitse bu blok çalışacaktır. Hüseyin'in yaşı Eray'ın yaşından, burada tek bir tane seçenek kalır. Küçük ise bu blok çalışacaktır. Şimdi şurada Bool'u anlatırken bir yöntemimiz daha var. Onu da devreye alalım. Şöyle bir yöntemimiz daha var. Şimdi ne yaptık? Şurada bir trik vardı. Bir şey eşit eşit midir? Eş, yani iki tane eşiti yan yana koyarsak eşit midir sorgusunu alıyorsak ünlem koyduğumuzda bunun tersini alabiliyoruz. O zaman bizim için şöyle bir şey geçerli. Aktif midir sorusunun cevabında evet ise burası, hayır ise burası çalışıyor ise biz şunu da yapabiliriz. Bool veri tipine sahip bir değişkenin başına ünlem koyarak aktif değil midir sorusunu sorabiliriz. Yani aktif değil ise burası çalışır, aktifse burası çalışır. Bu öyle çok aşırı fazla kullanılabilecek bir şey değil. Genelde kodun okunurluğunu da bozan bir şeydir. Yani böyle bir yöntem tercih edilmez tabii ki. Ama bazen e, döngüleri ve dizileri konuştuğumuz zaman böyle bir şeye ihtiyacımızın olduğunu göreceğiz.
Ama genel olarak daha clear bir kod yazmak istiyorsak doğrudan bool'un kendisini kullanmayı tercih ederiz. Burada mantığı şöyle kurgulayalım. IsActive dediğiniz değişken true ya da false olabiliyorsa başına bir tane önlem koyarsam true'yu false yaparım, false'u true yaparım. Yani false'sa burası çalışır çünkü bu tersini sorguluyor. True ise tersini sorguladığı için burası çalışır. Şimdi koşul mimarilerimizde başka bir yöntemimiz daha var. O da şudur. Çoklu koşullar yazabiliriz. Örneğin Eray'ın yaşı küçüktür on ise burayı çalıştıralım. Else if Eray'ın yaşı küçüktür yirmi ise burayı çalıştıralım. Else if Eray'ın yaşı küçüktür otuz ise burayı çalıştıralım. Bunların hiçbiri değilse de burayı çalıştıralım. Bunun sonucuna bakalım ne olacak. Buraya bir tane daha koyacağım. kırk. Buna diyeceğim ki küçüktür on, küçüktür yirmi, küçüktür otuz, küçüktür kırk. Bu da aslında ne demek? Büyük ve eşittir kırk. Hop. Bize şu cevabı verdi. Eray'ın yaşı otuzdan küçüktür. Şimdi şurayı bir inceleyelim. If tagımız var. If başarısız olursa tersi olan else çalışır. Koşullarda bir de çoklu koşul mimarisi vardır. Bu da şudur. Burası, bu şarta bak. Bu şart doğruysa burayı çalıştır. Bu şart yanlışsa ve burayı çalıştıramamışsan bir alttaki şarta bak. Bu şart doğruysa burayı çalıştır. Değilse bir alttaki şarta bak. Burası doğruysa burayı çalıştır.
Değilse bir alttaki şarta bak. Burası doğruysa burayı çalıştır. Else için burası doğruysa diye bir seçenek yoktur. Bütün şartlar bitmişse ve yanlışsa o zaman şart ne olursa olsun else'i çalıştır şeklinde çalışır koşullar. Ama burada şöyle bir durum var. Eray'ın yaşı hem otuzdan küçüktür ama Eray'ın yaşı aynı zamanda kırktan da küçüktür. Çünkü yirmi dört kırktan küçüktür. Peki bu nasıl gerçekleşti? Eray'ın yaşı otuzdan küçük olduğunda bu şart çalıştığı için koşul burada biter. Yani burası çalıştıktan sonra tekrar bir şeye bakılmaz. Bir alt satır kontrol edilmez. Buradaki koşulla ilgilenilmez. Buradaki tersi bu değerlendirilmez. Böyle bir şey yok. İlk sağlanan koşul neyse oradaki işlem çalışır ve program bu koşulun sonuna atlar. Buradan devam eder. doksan ikinci satırdan çalışmaya devam edecektir. Yani yazılım buranın doğru olduğunu bildi ve buraya girdikten sonra seksen beşinci satırı çalıştırdıktan sonra buradan sonrasına bakmadan doksan ikinci satıra atlar. Koşulların trik noktası tam olarak burasıdır. Bunu atlayabilmenin bir triği var. O daha sonranın bir konusu. Şimdi koşulları yazarken buraya bir tane koşul verebildiğimiz gibi birden fazla koşul verebiliriz. Şimdi yazılımdaki koşullar tam olarak sizin söz ile ifade edebildiğiniz şeylerdir. Aslında çok basit. Şunu soruyorum. Eray'ın yaşı ondan küçük mü? Hayır. Eray'ın yaşı yirmiden küçük mü? Hayır. Eray'ın yaşı otuzdan küçük mü? Evet. O zaman burayı yap. Bitti. Burası yapıldığında artık koşul bloğunun tamamı sona ermiştir. Bunun içerisindeki diğer koşulların hiçbirisiyle hiçbir şart altında ilgilenilmez. Bu bütün yazılım dillerindeki koşul mimarilerinde aynıdır. İstisnasız. Hangi dili öğreniyor olursanız olun. Şimdi ben bu koşulu şöyle genişletebilirdim. Eray'ın yaşı ondan küçükse, burada şimdi bize yeni bir şey gelecek. Bu koyduğum iki tane dik çizgiyi klavyenizdeki sağ altta Alt G R tuşuna basık tutarak soldaki shift'in yanındaki küçüktür büyüktürün yanına basarsanız bu pipe işaretini çıkartırsınız. Bu e, bilgisayar dilinde pipe işareti olarak geçer. Linux terminalde vesairede her yerde çok fazla işe yarar. Burada da bilgisayardaki yazılımdaki karşılığıysa şudur. Veya manasına gelir. Bildiğiniz matematikteki mantık sorgularının ta kendisidir. Eray'ın yaşı ondan küçükse veya, veya Hüseyin'in yaşı yirmiden küçük ise Buraya kadarki bütün yerleri kapatacağım. İşimiz kolay olsun. Eray'ın yaşı ondan küçükse, Hüseyin'in yaşı yirmiden büyükse dedik. Tabi arada veya işareti var. Ve çalıştırdık. Şu arada iki tane daha mesaj var. Onları da bir kapatayım. Daha rahat görelim. Ve sonucu okuyalım. Eray'ın yaşı ondan küçükse veya Hüseyin'in yaşı yirmiden küçükse, tabii ki Eray'ın yaşı ondan büyük ve Hüseyin'in yaşı yirmiden büyük olduğuna göre bu şart sağlanmaz. Dolayısıyla else bloğu çalışacaktır. Ama şunu deseydim, Eray'ın yaşı ondan küçük değildir. Fakat bu arada veya işareti olduğuna göre bu koşul da sorgulanacaktır. Hüseyin'in yaşı otuzdan küçüktür. Dolayısıyla burası doğru bir çıktıdır ve cevabı budur. Aslında mantıksal olarak sorguladığımızda, kendimize bu soruyu sorduğumuzda evet mi hayır mı cevabını aldığımız şeylerdir. Eray'ın yaşı ondan küçük mü? Hayır. Peki Hüseyin'in yaşı otuzdan küçük mü? Evet. E bize ikisinden biri ise dediğine göre veya operatör olduğuna göre burası doğrudur. Şimdi başka bir seçeneğimiz var. Veya kullanabildiğimiz gibi koşullar için bir seçeneğimiz daha var. O da şudur. Bu da sanırım şöyle çıkartabilirim. İki tane ampersand işaretidir. Yani e, sanırım and işaretidir. İki tane and işaretini yan yana koyarsanız, burada iki tane olması çok önemlidir. Çünkü bir tane veya ile bir tane and farklı bir manaya gelir. Onu bir sonraki ilerleyen konuda işleyeceğiz. İki tane olacak burada. İki tane and koyarsanız Eray'ın yaşı ondan küçükse ve Hüseyin'in yaşı otuzdan küçükse şart doğrudur. Değilse şart yanlıştır manası taşır. Bunu çalıştırdığımızda koşulun yanlış olduğunu görürüz.
Bunlar mantıksal operatörler veya operatörü büyük eşittir, küçük eşittir. Bunları zaten biliyorsunuz. Buradaki en trik ve sıkıntılı olan operatör AND operatörüdür. Burada bilmeniz gereken en ince nokta if condition'lardaki, bunu birçok yerde ne kadar çalışırsanız çalışın anlatılmadığını göreceksiniz. Bu yapı, bu and'li yapı yazılımın neredeyse koşulların ana mimarisini oluşturan en büyük yapıdır. İlerideki bütün süreçlerimizde hep bu and'li yapıyı kullandığımızı göreceğiz. Bir nesne tanımladığımızda bu nesneyle alakalı bir sorun olup olmadığını kontrol ettiğimiz if bloğu mimarisi bu and'li mimaridir. Çünkü burada çok hassas bir şey vardır. Eğer and'in başındaki ifadelerden birisi yanlışsa bu ifadenin doğru olup olmadığı kontrol edilmez. Bu if bloğunu en kullanışlı kılan en trik noktasıdır. Burası çok önemlidir. Bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ileride nesnelerin hafızadaki bölgelerinin yok olduğunda yazılımların e, null point, nil point escape, exception'lar üretmelerini engelleyecek olan mekanizma tam olarak budur. Bu yüzden bu AND operatörünü çok iyi bilmeniz lazım. Bunu hafızanıza kazıyın. Buradaki trik noktası budur. Bunun sol tarafındaki koşul yanlış olduğu sürece yazılım buradaki kısmı çalıştırmakla uğraşmaz. Bu da sizin yazılımınızda alabileceğiniz hataların önüne geçmenin en büyük yoludur. Bu binlerce kitapta if bloğunun anlatıldığını görürsünüz ama hiçbir yerde bu trick'in anlatılmadığını göreceksiniz. Bunu almak için bildiğiniz e, yazılımın ana dokümanlarını çok ciddi manada okumanız lazım. Burası çok önemli bir nokta. Bu koşulları istediğimiz gibi uzatabiliriz. Buraya diyebiliriz ki veya iki çarpı iki eşit eşit dört mü? Hatta burada bir trick'imiz var. Matematikteki mantıkla beraber bu koşullarınızı burada gruplayabilirsiniz. Bakalım bu ne manaya gelecek?
Bakalım bu koşulu okuyalım. Bu koşul bize ne anlatıyor? Bu parantezin içerisi için diyor ki Eray'ın yaşı ondan küçükse ve Hüseyin'in yaşı otuzdan küçükse bu bölge doğrudur. Eğer burası true'ysa burada veya operatörü olduğu için yazılım burayı umursamaz, bununla ilgilenmez, buna bakmaz bile. Şu bloğu bu bildiğiniz matematikteki parantez açıp kapatıp toplama çıkartma yaptığınız işlemin ta kendisi. Eğer burası yanlışsa veya operatöründen dolayı yazılım buraya atlayacaktır ve şuna bakacaktır. iki ile ikinin çarpımı dörde eşitse ve iki ile üçün çarpımı altıya eşitse burası doğrudur. Şimdi burada veya operatör olduğuna göre bu ya da bu doğruysa bu sonuçta koşul doğru yazar. Okuyalım ve koşul doğru yazdı. Eray'ın yaşı ondan küçüktür. Hüseyin'in yaşı otuzdan küçüktür. E, Eray'ın yaşı ondan küçük olmadığına göre aslında bu blok yanlıştır. Bizde doğruluğu sağlayan kısım neresi? Buraya yazdığımız ifade. Çünkü iki ile iki dörde eşittir. iki ile üçün çarpımı da altıya eşittir. Burası true'dur. Burası false'tur. Ve false veya true derseniz bir ifade yanlış veya öbürü doğru ise veya operatörü gereği doğru olan tercih edilir. Koşulların bütün triği bundan ibarettir.